Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için yeni yollara geldik. Koronavirüs sebebiyle çıkamıyorduk biliyorsunuz ki. Antakya Kuş Pazarı kurulmuş. Sizler için yollara geldik. Nasılsın Orkun abi?
Teşekkür ederim. İyiyiz.
Umarım keyif alırsınız. Şimdiden videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı lütfen unutmayın. Tabii ki bunları yaparsanız daha çok pazarlara gidebiliriz, şehirler gezebiliriz. Umarım keyif alıyorsunuzdur. Size şimdiden iyi seyirler, görüşürüz.
İyi seyirler.
Abi selamünaleyküm, kolay gelsin. Yine yine beraberiz abi.
Evet, beraber.
Nasıl gidiyor keyifler, iyisin? Nedir abi fiyatlarımız? Urfalı, Urfa güller var bugün. Urfalılar var daha doğrusu.
yüz liradan üç yüz liraya kadar değişiyor.
Değişiyor. yüz lira, üç yüz lira değişiyor diyorlar.
Kardeşim çoktan beri koronadan dolayı bir şeyler yapamıyoruz ama geldiğin için hoş geldin abi.
Görüş. Peki, hoş bulduk abi, sağ olasın.
iki yüz elli. Siyaha ne diyorsun abi? yüz lira. Bakabilir miyim abi siyaha?
Bakalım, biz de bakalım ona göre.
Yok abi, uçuracağım ben bunu ha. Abi nedir bunun son oluru? Oluru yüz lira. Ha, anladım. Ne? Hayırlı satışlar abi.
Sağ olasın.
Bilir miyim abi?
Sen de seviyorsun herhalde çakçıları.
Evet abi. Çarşılar kibar kuşlar.
Dişi değil mi abi o?
Bu abi dişiye benziyor ya.
Dişiye benziyor değil mi?
Aynen.
Bunun acaba fiyatı nedir? Soralım.
Bu iki yüz elli dedi bize.
Çift olarak mı?
Yok, tek olarak söyledi iki yüz elli.
Tek olarak.
Evet, biraz pahalı geldi. Kolay gelsin abi.
Sağ olasın abi, kolay gelsin.
Hayırlı işler.
Sağ ol dostum, eline sağlık. Selamünaleyküm ustam, kolay gelsin.
Merhabalar Kürşat Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Nasılsın abi, ne var ne yok?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Artık maske eldiven de gördük ya daha da.
Aynen aynen maske takmak mecburiyetindeyiz.
<laughs> Evet abi.
Hastalıklardan dolayı.
Nasıl gidiyor abi işler? Gerçi iş yoktur bayağıdır, yeni yeni.
Aynen. Çok şükür inşallah iyi olacak ya. İnşallah her şey geri eski haline gelecek.
İnşallah. Neyimiz var bugün, ne gösterelim izleyicilerimize?
Kırmızı kalemi gösterelim şöyle.
Zeytinli mi, helez mi?
Zeytini diyelim size.
<laughs>
Burada kırmızı kalem deniyor da dışarıda.
Takım mı onlar?
Çift bunlar takım.
Çift. Nedir abi o takım fiyatı, çift fiyatı?
Bunlar yedi yüz lira çifti.
yedi yüz T L diyor abi. Pazarlık payımız var mı?
Var, yardımcı oluruz.
He. Peki bu kuşlar sende sürekli oluyor mu abi? Hani alım satım üzerine.
Tabii ki her zaman her daim bulabiliriz. Sıkıntı yok yani. Kuştan yana.
Filyesi, milyesi, kalemi.
Evet. Maşallah güzel. Yani renk kesme güzel. Kırmızı gül ne kadar abi?
Bu kırmızı yüzü yüz elli lira.
yüz elli lira diyor abi.
Orijinal ama çok güzel.
Yok maşallah çok güzel.
Her şeyde dört dörtlük.
dört şeker değil mi abi bu da?
Dört şeker.
Maske payım.
Maske falan bile. E bak tam.
Tam kan kırmızı rengi.
Maşallah. Kanat sayısı da iyidir.
Her şeysi güzel, her şeysi güzel. Dört dörtlük.
İşte güzel kuş güzel para diyorlar, bu değil mi abi?
Aynen abi.
Mesela bu kırmızı güllüğün fiyatı daha düşüktür.
Aynen bu kırmızı gülü misal yüz lira, seksen lira böyle.
yüz lira. seksen lira.
Böyle aranslar var bak şu an piyasada pek nadir şu an arans. Bunlar arans kardeş, bu da açacak. Yeni yeni pekine başlamış.
Onların fiyatı nedir abi?
Bunlar çifti üç yüz lira.
Çifti üç yüz lira diyor abimiz arkadaşlar.
Maşallah gözlere, burunlara bak. Boya bacağı bak.
Maşallah maşallah.
Kuş her haliyle orijinal bir hayvan.
Bunu genelde şimdi boyu uzun diye başka bir kuşla kırarlar değil mi?
Aynen.
<laughs>
Yani Ağdadi, Bağdadi falan değil, bu arans.
Ulan.
Orijinal arans.
Bu kırmızı alaca çiftler ne kadar abi fiyatı? Kırmızı alacanın?
üç yüz lira bunun çifti abi.
üç yüz T L diyor abimiz takım fiyatına kırmızı alacanın.
Leke meke kesinlikle yok. Gözler bembeyaz.
Oynama yok diyor abimiz. Maşallah maşallah. Kafalar da orijinal. Şunun kafası orijinal maşallah. Gözler beyaz arkadaşlar dişinin.
Aynen. Dişi orijinal. Erkeğin gözleri biraz sarı, sarı ama dişi orijinal.
Yani erkek biraz. Erkek biraz da boylu eski filoculardan. Bu uçun, uçun kuşları var ya abi onlardan.
Kürşat Genç Zeytinliği. Seversin.
Ne oldu harduniler, ne oldu harduniler? Hocam
Arduniler duruyor. Orada bir sürü arduni getirdik.
uç, uçuramadık daha harduni ama bir tane.
Biz uçuruyoruz, gel gör.
Çağırdı da gelemedik hocam.
Abim hoş geldin Murat abi.
Değerli dostlarım, ustalarım, şu kırmızı güllüyü çok beğendik de biz. Ustamıza bir daha soralım bakalım.
yüz elli falan verir.
Abi bir şey rica etsem senden. Abi şu kırmızı güllüyü bir çıkartsam, bir sen göstersen şöyle değerli izleyicilerimize. O boylu olan maşallah dediğimiz vardı ya.
Kırmızı güllü gibi zaten kırmızı güllü şu an piyasada pek nadir bulunur. Şu güzellikte.
Maşallah maşallah, yani boyu, fiziği, şeklesi.
Rengi, mengi, maske payam, dört payam, her şeyle.
Evet. Kanat sayısı abi biraz fazla herhalde değil mi?
iki, dört, altı, sekiz, dokuz abi.
dokuz.
iki, dört, altı, sekiz, sekiz, dokuz abi, yok fazla değil, orijinal abi.
sekiz dokuz. Evet. Çok sevilir bu kuş maşallah.
Her şeyiyle kuş yani.
Şalvarı var.
Tabii ki her şeyiyle on numara kuş.
Maşallah maşallah. Çok sağ ol abi.
Türünün on numarası.
On numarası. Bir tane daha gösterelim abi. Şimdi izleyicilerimiz seviyor böyle elde kuşları, kanat yapılarını görünce.
Kırmızı kalemi göster.
Gösterelim abi tekrardan. E bir kuşların güzel maşallah abi. Yani gezdim biraz da.
Şöyle abi. Kalem, renk, bilye,
Renk açık renk arkadaşlar videoda. Evet maşallah.
kuşta her şeyiyle çok güzel. Türünün güzeli bir tane daha sana.
Maşallah abi. Bir daha duyalım mı bunun fiyatını abi çift olarak?
Bunun çifti yedi yüz lira abi.
Çift yedi yüz T L diyor abimiz. Arkadaşlar gezdim, sizlere gösterebileceğim güzel kuşları elimden geldiği kadar çalışıyorum o yüzden. Sağ ol abim, diline yüreğine sağlık.
Saygılar abi.
Sağ ol abi.
Ardını bu siyah.
Maşallah siyah arduni, gözler cam beyaz dediler arkadaşlar. Maşallah maşallah.
Hiçbir leke yok.
Daha bir de genç kuş herhalde abi, değil mi?
Daha genç, daha çocuk, daha yeni kızıyor.
Kuyruklar temiz.
Kuyruklar tem, hiçbir leke yok kuyruklarda.
Evet.
Kuyruklar tertemiz, renk kömürü siyah. Göz möz orijinal.
Bunun fiyatı nedir abi?
üç yüz lira.
üç yüz T L diyor abimiz.
Dişidir.
Dişi.
Bu da dört bayan.
Bu da sarı güllü arkadaşlar.
Evet. Dört bayan yine.
Bu da genç bir kuş herhalde abi, değil mi?
Genç.
Bu da genç. Dişi mi abi, erkek mi?
Erkek.
Erkek.
Bunda iki, dört, altı.
Bir defa bassın yeter, ondan sonra bunu uçur değil mi abi?
Aynen. on on bunun kanat sayısı.
Onun. Bunun fiyatı nedir abi?
yüz lira.
yüz T L diyor abi buna. Ya şimdi eminim izlerken siz diyorsunuzdur ya bu kadar pahalı olur mu kuşlar diyeceksinizdir ama
Vallahi virüsten dolayı kuşlar uçtu abim ya.
e, virüsten dolayı ustamız diyor ki virüsten dolayı biraz bizi idare etsinler diyorlar.
Kuş bulamıyoruz. Kuş sıkıntısı var.
Biz de ekmekçiyiz diyorlar.
Gözler bak bembeyaz.
Maşallah maşallah. Kanatlar formalı.
Aynen. Bir daha.
Beşer üzerine.
Bu taraftan da dört tane abim. Kuyruk muyruk. Cam gibi gözler.
Maşallah. Çamur arkadaşlar bu şey değil.
Aynen.
Hı.
Bu çamur yani.
Bunun fiyatı nedir abi?
Bunun dişisi de var.
Tamam, dişi görelim abi.
Dişisi de yine kendisi gibi. Bu da dişisi.
Al üretleme abi. Al yavrularını al.
Aynen bak. Şöyle.
Maşallah. Kafa tertibatı dedikleri olay fındık gibi değil mi abi?
Aynen. Kafa güzel, gözler bembeyaz. Kaklı. Kuş. Yani forması çok güzel.
Nedir abi çiftinin fiyatı?
Bunlar çift. Çifti bunlar iki yüz elli lira.
Çifti iki yüz elli diyor ustamız. Pazarlık payımız var diyor arkadaşlar. Ufak da ikramımız olur diyor. Pazara burası dedi.
Her şeyle güzel.
Sağ olasın abi, diline yüreğine sağlık. Burada böyle bir orans var arkadaşlar. Abimiz buna beş yüz T L dedi. Kırmızı çarkçılığımız da vardı. Sarı çarkçılığımız da. üç yüz elli miydi abi sarı çarkçı, beş yüz müydü? Sarı çarkçılık.
beş yüz.
Sarı çarkçı beş yüz lira arkadaşlar. Bunu gösterelim şöyle size. Bunlar tek bir soy. Hak, Hakkuş abi soyu değil mi bunlar?
Tek soy.
Hı.
Kuşa
Maşallah.
Sarı olanımız da üç yüz elli liraymış arkadaşlar. O dişi herhalde büyük ihtimal. Onu da göstereyim size. Sağ ol abi, kolay gelsin, iyi çalışmalar abi. Allah razı olsun. Sağ ol abi.
Teşekkür ederim Adem abi.
Abi bu aynanın fiyatı nedir?
Dişi aynalı yedi yüz elli lira olur.
Dişi aynamız yedi yüz elli dedi Adem abimiz. Bakın arkadaşlar tekne atıyor şuradan kanadını. Maşallah ma. Hardürlü boyuna bakın ya. Nedir abi fiyatların, göğ alacağının fiyatı nedir? dört yüz T L diyor abimiz. Siyah ikici takım mı var?
Yok yok, hayır, siyah tek erkek.
Siyah tek erkek. Maşallah maşallah maşallah. Ne kadar abi tek?
Sattık değil mi?
Maşallah. Neydi abi fiyatımız tek olarak oldu? iki yüz elli dedi abimiz ona maşallah. Ama forma, morma, renk. Ve, şu rengi gö-
Aynaları çek, hardınları çek. Bazen en güzel kuş her zaman adam ıslanır.
Ne kadar bangonun fiyatı?
kırk lira abi.
kırk lira. Son fiyat mı abi kırk lira?
Pazarlık payı var.
Pazarlığımız var. Baskala diyor değil mi ona? Hem bango hem baskala. Diyenler oluyor.
Erkek kuşu, kelebek gibi.
Erkek. Maşallah. Maşallah. Eline sağlık, sağ olasın. Kolay gelsin. Abi selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam.
Nasılsın abi, ne var ne yok?
Allah razı olsun. Teşekkür ettim.
Yine bir korona günlerinden. Yine merhaba.
Evet, bir gündeyiz, evet.
Bu pazar maskeli gördü ya, ölsem gam yemem artık. <laughs> Aslında normalde hep olması lazım olan bir şey.
Eyvallah, sağ olasın.
Hijyen çok önemli aslında ama.
Aynen, aynen. Hep olması gereken bir şeydir ve biz hep takacağız yani.
Tabii ki de. Evet.
İnşallah hep takacağız.
Nedir abi sarı dişimizin fiyatı?
elli lira diyoruz.
Sarı dişimiz elli lira diyor abimiz.
Evet.
elli T L'ymiş. Faik Ustam kolay gelsin. Selamünaleyküm. Hoş bulduk. Ne var ne yok? Ne var bugün mü-, müverdimiz var, sarı müverdilerimiz var.
Verdiler var abi. Arabacılar İsrail.
Nedir fiyatlarımız?
Çift üç yüz lira abi.
üç yüz lira diyor sarı müverdi çiftine. Ustamız. İsrail dişimizi gösterelim şöyle ustam. Maşallah. Bunun fiyatı nedir usta?
Bu yüz lira abi.
yüz T L diyor ustamız. Pazar payımız var mı?
Olur abi.
Pazar payımız var diyor ustamız.
Pazar.
Ee, maşallah. Gözleri bir eline sağlık. Bir de göğ güllü var gibi ustam. Dişi mi o da?
Mavi güllü mü abi?
Ee, mavi güllü.
Dişi abi.
Onun fiyatı nedir abi?
elli lira.
elli T L diyor ustamız buna. Göğ güllü. Bu son fiyatı ustam elli T L.
Pazarlık olur.
Pazarlık olur. Sağ ol ustam, eline sağlık, diline sağlık. Var mı isteyen bir arzun? Sağ olasın.
Usta sarı İsrail dişi mi erkek mi? Dişi abi. yüz lira abi.
Hadi hayırlı olsun diyelim, bir pazarlık yapalım ya.
Bacan mı abi?
Maşallah hayırlı olsun.
Sağ ol.
Şimdi çiftli mi abi bunlar?
Bunlar mı çiftli ha?
Şöyle ben de çıkayım YouTube'a.
Çık abi sen de. E şimdi usta fiyat sormak lazım icabeten. Nedir bu sana cezası? Ne kadar oldu? Ne kadar aldın?
yüz liraya aldım Hı.
yüz lira çifti mi? Hmm, hayırlı olsun abi.
Sağ ol.
Muhayyer mi her şeyine?
Her şeye muhayyer.
Doğurmaya.
Yavru tabii doğurmaya, uçmaya, basmaya.
Her, Her şey, her şey abi, her şeye.
Zaten ben hiç muhayyer olmayan kuş görmedim.
Her, her şeye.
Maşallah gözler de beyaz abi şurada.
Gözler beyaz.
Şimdi fotoğrafını çekiyor, kamerayı ararım, ses gidiyor mu?
Gidiyor tabii. Ne söylemek istersiniz abi burada sizi izleyenlere? Tüm kuşçular seni izleyecek Türkiye'deki.
Güzel bir pazar açsınlar, bu pazar olur mu ya? Güzel şöyle açık bir yerde güzel belediyemiz güzel bir pazar kursun.
O da olur inşallah, burası da yeni yeni.
Üst üste olmuş böyle düzgün bir yer değil.
O da olur inşallah abi. Hayırlı olsun abi.
Bunun gibi güzel kuş gelmez.
Abi selamünaleyküm. Nasılsın abi? İyisin?
Nasıl gidiyor abi işler? Şöyle zırhlı şamimiz var herhalde maşallah.
Evet, zırhlı şamimiz yavrudan bizdedir. Soyu çok güzeldir.
Sizin soruyorsunuz mu abi bunlar?
Yok. Bu Elbistan'dan.
Elbistan'dan geldi. Maşallah.
Suriye var. Elbistan'dan gelme var.
Bunlar tek mi abi, takım mı bunlar?
Var. Tek de var. Dişi de var.
Nedir abi ortalama fiyatı mesela?
üç bin, iki bin beş yüz, üç bin, dört bin değişiyor.
üç bin, iki bin beş yüz değişiyor. Şimdi gösterelim abi bir daha sana zahmet tekrardan. Mesela bunun fiyatı nedir?
Bunun fiyatı iki bin.
iki bin T L diyor abimiz bunu arkadaşlar. Şöyle gözler de gösterelim. Maşallah maşallah.
Bu zırhlı şamı.
Maşallah. Zırhlı şam değil mi? Başka neyimiz var abi?
Yoğun akışımız var.
Tabi bunda önemli olan kafa tertibatı, gaga yapısı.
Tabii tabii. Kafa yapısı, rengi, gözü, burnu.
Evet. Maşallah. Bunun fiyatı nedir abi?
Bu bin beş yüz.
Bu da bin beş yüz lira. Pazarlık payın var mı abi? Pazarlık payın var mı yoksa?
Tabii tabii pazarı payı var. Pazarı sünnettir.
<laughs>
Evet, bu da bu seferimiz.
Maşallah maşallah. Bunun fiyatı nedir abi?
Bu bin lira.
bin T L. Bunun kanat sayısı nedir abi? Şimdi bunları soruyoruz ama önemli olan kanat sayıları da önemli ya.
Bakmadım ben, bakayım dedi. Bu yedi galiba.
O da sekizdir.
Bu da sekiz lira. sekiz lira.
yediye sekiz mi abi?
yedi sekiz.
yedi. Erkek mi abi o?
Erkek evet.
Ama damızlık bir kuş herhalde. Uçuma gelmez, damızlık bir kuş.
Damızlı bir kuş. Yok, damızlı bir kuş.
Damızlık. Bir daha söyler misin bunun fiyatını?
Bin lira bu.
bin T L diyor abi biz bunu arkadaşlar.
Bin T L.
Maşallah. Sağ ol abi. Eline yüreğine sağlık.
Hastacı, hastacı mısın şey mi? Hastacı mısın?
Aynen YouTube.
Bu iki bin. Bu bin beş yüz, bu bin iki yüz elli.
Yapalım mı hocam bir pazarlık?
Erkeğe?
Hangisi?
Erkekler mi o?
Erkek.
Bu.
Abi sana bir şey sorsam olur mu? Mesela İyi abi.
Abi kardeş.
Abi alırken neye bakıyorsun mesela kuşa? Yani alırken genelde.
Güzelliğine bakıyor, kalemine bakıyor kardeşim.
Dişi.
Maşallah. Damızlık ama değil mi abi bu kuşlar?
Tabi tabi. Berber dediğin erkek bu mu senin evde?
Ha bu. Bu yavruların babası ya.
Hmm. Evet.
Ee sonra şey verdi, birini verdi.
Maşallah. Bu da güzelmiş ama değil mi? Nedir abi bunun fiyatı sorduk mu? iki yüz elli.
Ne günün cezası?
iki yüz elli diyor abi.
Bu ne kadar bu ne kadar?
Sağ olasın abi.
Her gün.
Burada arkadaşlar şöyle güzel bir fitilli gördük. Onu da size göstereyim istiyorum. Tabi ufak da olsa payamında bir şey var ama şöyle gösterelim. Boyu fiziği yerinde. Kara kuyruk fitilli.
Nedir abi fiyatımız? iki yüz elli lira diyor abimiz.
Tezgah
Sağ ol abi. Şimdi arkadaşlar böyle hep pahalı kuşlar var diye zannetmeyin. Böyle...
Kolay gelsin Kürşat Bey.
Sağ ol abi, dinle, yüreğine sağ ol.
Ne, ne kadar güzelsin ya.
Sağ ol abi, teşekkür ederim. O senin güzelliğin. Sağ ol abim benim. Allah razı olsun.
tezgahlı gümüş arkadaşlar.
Tezgahlı gümüş var burada. Tezgahlı gümüş. Al adamını uçur. Bir gün bassa yeter.
Abimiz bunu on beş liraya aldı. Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun.
Yani sadece beş bin lira kuş yok arkadaşlar.
Bir de böyle bir de böyle bir de posta aldık.
on beş liraya da var.
Bir de böyle posta aldık.
Bir de gök posta aldı.
Onun kellesini göster bak abi.
Bir de gök posta aldı.
<laughs>
Uçurmak için aldı bunları on beş liradan.
Sekedim adam bunları.
Ya ben almadım. Abimiz, ustamız aldı. İnşallah bunlara da güzel bölüğünü alıştırmak için kullanacak.
Aynen öyle. Aynen öyle.
O, ondan sonra Kürşat Bey'i damına davet edince kahve içmeye o güzel kuşları hep beraber gideceğiz. Bunları da göreceğiz.
Vallahi arkadaşlar okul abi gaza gelmiş bak. on beş lira kuş alıyor ha. Bölük yapacağım diyor. Karışma yapacağım ben de diyor.
on beş liralık kuşun kötüsü, kuşun kötüsü olmaz uçarsa. Uçarsa.
Hayırlı olsun abi.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Bunlar şimdilik yeni kümese alıştırmak amaçlı alıyoruz böyle. He, bu tür kuşlar al.
Ee, ondan sonra
Ama Allah kısmet ederse ondan sonra e, en kısa zamanda sen güzel e, e, elvan kuşları bekliyorum.
geleceğiz abi.
İnşallah.
Çayını kahve içeceğiz.
Hadi Allah razı olsun.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz. Sağ olasın.
Sağ ol abi.
Allah'a emanet.
Sağ ol abi.
Ben üzmedim. O kuşun hakkını sen de biliyorsun. Değerini sen de biliyorsun. Baş tacı. O kuşun kıymetini sen bilmezsen kimse bilir. Daha fazla eder. Ben yani dost işi olsun diye söyledim. Baş tacı dost işi söyledim adam kendisine. Yoksa onun arasında değil yani.
Yusuf abi, espri ne yaparız? Bize hayırlı olsun diyelim. Pazarlık payı var mı? Ne yapalım?
yüz elli istiyoruz da tabii ki her şeyin pazarlığı var.
Sen bir de beni, benden referans al, bir de beni de kat araya. Ama güzel maşallah değil mi abi espri?
Hangisi?
İspir.
İsmi çok.
Güzel, sırtı güzel hayvan.
Boynu da güzel.
Boynu güzel de kafadan kaybediyor.
Kafa biraz topal ama.
Yapalım mı pazarlık? Bir hayırlı olsun diyelim abi.
Yüksekten söyledi Kürşat abi.
Yüksek mi dedi? Bir elini al abi sen, bir al abi. Yusuf abi yabancı değil ya. Şu sırtına bir bakalım, pullarına pullarına. Maşallah. Beyaz ispir diye geçiyor değil mi abi bu?
Öyle.
Değil mi?
Beyaz.
Beyaz ispir.
Ya kuşumuzda yok diye uçurmak için katmaya aldım.
Ee. Yusuf abi uçar mı bu? Uçuk kuşu değil mi?
Evet.
Uçmaz.
Dost işi ne olur abi bu?
Abi Yusuf abi sen bizi kırma Yusuf abi, sen bak.
Abi yirmi daha almayız, yüz otuz lira sayarız.
Çok dedin abi.
Sana ne yarar abi? Öyle diyelim.
Vallahi ben yetmiş beş veririm.
Mustafa arayı bulamadım. He.
Yüz olmaz mı? Yüz, yüz. Sen orada. Sen öyle diyorsan öyle de sen diyorsan.
Geçmiş olsun.
Alacak. Ver abi şu kuşu bana abi.
Nasıl Yaşar abi, ne var ne yok?
Bu ne kadar Yaşar abi? yüz elli olur mu abi?
Bereket versin, kurtarmaz.
Niye bre abi?
Pahalı alıyor, kandırıplar beni.
Sen, sen anlaşamayız yani.
Seni kandırmazlar bre abi Yaşar abi ya.
Yaşar abinin meşhur lafı var. Sana kaç yarar abi o? Pazarlık yok Yaşar abi de.
yüz yetmiş beşe vererek Yaşar abi.
Tamam mı gülüm?
Baba iki yüz hayrını göster abi. Aldık abi. Sağ ol. Allah razı olsun.
Al abi şunu.
Aldık abi. Teşekkürler abi.
Sağ olasın abi. Arkadaşlar umarım keyif almışsınızdır. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Ne demek söylemek, söylemek istersen Orkun abi.
Kürşat Genç'i takip etmeye devam edin. Yeni belgeseller çekilmeye devam ediyor. Yani her zaman bizim damda değil. Belgeseller de aynı şekilde pazar inşallah ihaleler de başlar. Yani görsel şölenlerimiz devam edecek. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.